Kadın genital organlarında en fazla çeşit, çeşitliliği biz dış genital bölgede görürüz. Yani şöyle bir şey yoktur. Herkesin vulvası aynı görünümde, küçük dudaklar aynı boyutta, işte volümleri aynı, büyüklükleri aynı, renkleri aynı gibi diye düşünmemek lazım. Bunu şöyle düşünebiliriz. Nasıl herkesin işte burnu aynı değil. Bir kişinin kendi kulakları bile, mesela benim sağ kulağım daha kepçe. Bu yapısal bir özelliktir. Dolayısıyla çok büyük vulvalarda, çok büyük dudaklarda operasyondan sonra ikinci bir operasyona ihtiyaç duyulabilir. Biz buna revizyon operasyonu deriz ve tüm vakalar arasında yaklaşık yüzde yirmi beş ile otuz hastada bir düzeltme operasyonu gerekebilir.